Lütfen dikkat! Tokat istikametinden gelip, Çorum Çankırı, Bolu ve Sakarya istikametine gitmekte olan Astor Seyahat'in sayın yolcuları, aracınızın hareket saati gelmiştir. Lütfen yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine ETS 2'deyiz. Aracımızı bir çalıştıralım. Havamız olsun. Bismillah. Evet arkadaşlar. Altımızda eski kasa TRAVEGO 15 SHD var. Yine Önal Map'teyiz. Bolu'dayız. Bolu'dan anonsta da duyduğunuz gibi Sakarya'ya yolculuk yapacağız. Astor seyahatle. Hadi bakalım aracımıza geçelim. Hadi yolcu kalmasın hadi. Allah baba geriye. İndirim hadi. Ört kapıları. Hadi bakayım bismillah. Adalya'dayız. Dinlenme tesisinde. Hadi bakalım. Evet, videolarımız kesintisiz devam ediyor arkadaşlar. Türkiye haritası, oyuncuyuz bizim yaptığı Türkiye haritası çok az kaldı. Fixleyecekler. Çok az rutuşları kalmış. Otobüsler falan işte hani güncelleme oldu ya 1.45'e. Onlara yavaş yavaş fixliyorlar arkadaşlar. İşleri rast gelsin. Biz de onlar fixleyene kadar, her şeyi rayına oturtturana kadar biraz Önal Map'te takılalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Çek baba rötarı. Oo, akşam terapisi. Ne yapıyorsun oğlum? Hiç başa gelmiyorlar la. Hiç başı demiyor bunlarla ha. Vallahi bak. Çek baba. Önal Map'te gerçekten harika. Hoşuma gitti. Yolları neyi çok güzel olmuş. Emeği geçenlerin ellerine sağlık tekrardan. Bu Önal Map'i tekrar hayata döndüren Oyuncuyuz Biz ekibine tekrar tekrar teşekkürler. Bu Önal Map, yani bu harita ilerler mi, genişletilir mi bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama şu şekilde, aynı bu şekilde genişletilirse çok güzel olur. İşte ona da zaman lazım. Hayırlısı bakalım ya. Astor Seyahat. Yine efsane Travego'muzla tek dingil 15 SHD.
Terapiye gel baba. Oo. Yine akşama karşı. Akşam da oldu zaten. Otobüse fazla bir şey yapmadım. Şöyle sade olsun dedim. Sade. Direksiyon sedefleri falan yapmadım. Şöyle sadece olsun dedim. Fazla süslemeyi sevmem. Yani hoşuma gitmiyor nedense. Öyle fazla süslemeden sade bir şekilde yaptım. Evet arkadaşlar, yine tekrarlıyorum. Kanalımız yeni olduğuna göre, yani yeni olduğu, yani nasıl diyeyim, yeni açtık kanalı. Yani ona rağmen izlenmeler 200 aboneye geçtik bu arada. Yine söylüyorum. Ne olmuş lan orada lan? Daim yakmış lan. Vay. Geçmiş olsun. Yine söylüyorum. Abonesiz çok izleyicimiz var. Lütfen abone olalım, destek olalım. Teşekkür ederim herkese bu arada. İşte yavaş yavaş yükseliyoruz ya. 200 aboneye geçtik. Hepinizden Allah razı olsun. Hani yine de abonesiz çok izleyiciler var. Buradan onlara sesleniyorum. Abone olun, beğenin, yorum yapın. Bildirimleri açın. Video düştüğünde hemen haberiniz olsun.
İşte o da size kalmış. İşiniz rast gelsin. 121 kilometremiz kalmış. Çek baba. Rotarımızı çek. Renault'cu dayım bastı lan. Ya şu geçişleri çok seviyorum ya. Mükemmel ya. Böyle kıl gibi zın geç baba. Farlarımızı açalım. Şuna baksana havanın güzelliğine ya. Muhteşem. Oo, oh.
Ah beşe. Oo. Gelmişsik. Oo. Bura neymiş böyle ya? Hadi oğlum. Sağdan sollama, ben şuraya bir geçeyim. Soldan sollayayım baba. Sakarya'ya da gelmek üzereyiz. Çek baba rötarı. Lan iyi solladınız. Yeter lan, yeter lan. Sakarya'ya da girdik. Sakarya'dan bizi izleyen herkese burada selamlar. Sakarya'yı büyük yapmışlar. Bu haritada çok büyük Sakarya. İşte bir Önal Map'in bu avantajı var. Bütün illeri neredeyse birebir yapmaya çalışmışlar. Sakarya'da o illerden bir tanesi. Ya diyorum ya, bu haritayı ne bileyim önem verip de büyütebilirlerse ne ala. O da biraz zora benziyor. Oğlum arkama girme.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
İşte otogarımız da göründü. Üst perona gidelim ve videomuzu bitirelim. Hadi oğlum. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum kısmına yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.